Bak, dikkat sıçraması, taraması değil. Ne demek biliyor musun? Burada değil artık dikkat. Buraya taşıdık. Sıçradı. Kurbağa gibi düşün. Yani dikkatin ne? Kurbağa, dikkat kurbağan buradan buraya sıçradı. Bizim çoğumuz farkında değiliz. Aynı anda birkaç şey yaptığımızı zannedip buna inanarak beynimizi böyle şekillendirerek tak hata yapıyoruz.
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Merhabalar güzel insanlar, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Evet, yine önemli bir soru var. Dikkat dağınıklığı.
Nedir?
Hocam dikkatimiz dağılıyor, dikkat dağınıklığı problemim var, bunu nasıl aşabilirim diye.
Evet.
Öneriler şöyle hocam. Bulmaca çöz, fayda sağlar. Ya da kaligrafiyle ilgilen, uzun süre odaklanırsın ve dikkatini toplarsın gibi.
Odaklan. Evet.
Bunlar fayda sağlar mı ek olarak?
Ama mesela bir insanı dinlerken de bizim dikkatimiz dağılabiliyor hocam.
Doğru.
Ne yapacağız?
<laughs> Çok güzel. Profesör Doktor Robert Strayer diye bir adam var. Bu çok güzel bir çalışma yayınladı. Dedi ki insanların dikkatini bozan çok önemli bir faktör var. Şimdi dikkatle ilgili bir açıklama yapayım da geri döneceğim. Dikkati ben iki versiyonda anlatacağım. Birisi çocuk versiyonu. Çocuklarda dikkati nasıl geliştiririz? Hafızayı nasıl geliştiririz? Zekayı nasıl? Bir sürü teknik vereceğim. Bir de yetişkin versiyonu var. Bunlarla ilgili de. Şimdi yetişkinlerle ilgili güzel bir şey söyleyeceğim. Çocuklarda da çok faydalı. Bu Profesör Doktor Robert bu dikkat konusunda çok güzel çalışmalar yayınladı. Şimdi dikkatle ilgili şöyle bir yanılsamalı algımız var bizim. Bu bir problem yani bizim için. Dikkat bizde şöyle bir algıya yol açıyor. Sanki biz aynı anda birkaç işi yapabiliyormuşuz gibi geliyor. Bu Strayer tam olarak buna odaklanıyor. Diyor ki insanların en çok kaybettiği nokta aynı anda üç dört işi yapabildiği zannı.
Dikkatli olduğunu düşünmesine sebep oluyor.
Bu neye yol açıyor biliyor musunuz? Bak şimdi çok önemli bir şey anlatacağım. Dikkat sıçraması dediğimiz bir durum var. Bunu da Strayer tanımlıyor. Ondan önce tanımladılar gerçi. Broadbent diye bir kişinin tanımlaması bu. John Broadbent. Şimdi bir kişi bir şeye odaklandığında başka bir işi de başka bir faaliyette yapacaksa dikkati sıçrıyor. Yani lazer ışını gibi düşün. Lazer buraya geldi ya. Sıçrama lazeri buradan kaldırıp şuraya getirdi. Şimdi bu kişi de şöyle bir algı oluşturuyor. Ben diyor aynı anda iki üç işi götürüyorum. Yanıldığınız konu nerede biliyor musunuz? Siz buraya odaklandınız, buradan kaldırıp buraya getirdiniz ya.
Hı hı.
Bak dikkat sıçraması, taraması değil. Ne demek biliyor musun? Burada değil artık dikkat. Buraya taşıdık. Sıçradı. Kurbağa gibi düşün. Yani dikkatin ne? Kurbağa, dikkat kurbağan buradan buraya sıçradı.
Hı hı.
O zaman biz dikkatimizi aslında buna çok zayıflatılmış veriyoruz, buna veriyoruz.
Bu bir süre sonra neye inandırıyor biliyor musun insanlara? Ben diyor birkaç işi yapabiliyorum aynı anda. İşte dikkat eksikliğinin çok önemli bilimsel bir nedeni. İnsanlar böyle inandığı için aynı şeyi yapıyorlar. Televizyon izlerken ders çalışan çocuk, bilgisayar oynarken şunu yapan çocuk. Biz de öyle.
Evet, daha dikkatli çalışıyorum diyorlar mesela televizyon izlerken.
Hayır, burada işte dikkat sıçramasından kaynaklı dikkat dağınıklığı alışkanlığı ediniyor çocuklar. Dikkat beyinde işte prefrontal korteks, hani şöyle düşünün, bu dorsolateral prefrontal korteks diye bir yer var. Böyle kas gibi düşünün yani dikkati. Ya beynin burasının gelişmişliğiyle ilgili bir konu. Bak söylediğim şeye çok dikkat edin. Bizim çoğumuz farkında değiliz. Aynı anda birkaç şey yaptığımızı zannedip buna inanarak beynimizi böyle şekillendirerek tak hata yapıyoruz. Hayatımızın en büyük hatası ne? Dikkatimizi sıçramayı alışkanlık haline getiriyoruz. Bu kez ne yapıyoruz? Bir metin aldığında beynin başlıyor bir şey aramaya. Bu da en çok nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Çok dikkat edin söylediğim şeye. Lütfen internetten bir şey okumayın. İnternet sayfalarında bir yazı gördüğünüzde ne oluyor? Fırfırlı dönen şeyler, banner diyorlar ona, böyle
Reklamlar.
İlgi çekici.
reklamlar, bilmem neler, ilgi çekici.
Evet.
Sen orada bakıyorsun ama yazıya pat, dikkatin sıçrıyor.
Sıçrıyor.
Tık sıçrıyor. Bunu böyle bir ay, işte iki ay boyunca yaptığını düşün. Her gün bir şey okuyorsun. Bu kez beynin sıçrama alışkanlığı elde ediyor.
Hmm, yüzde yüzden böyle düşüyor yani yetmiş seksen, yüzde altmışa, evet.
Düşüyor. Bu kez yüzde altmışa, yüzde kırka düşüyor. Bak çok dikkat et, hemen şifreyi çözdün. Normal bir kağıt metni okurken üç dakika sonra sıkılmaya başlıyorsun.
Aslında kendimize kötülük etmiş oluyoruz.
Çünkü beynin sıçrayamadığı için tak dikkat dağınıklığı. Bu kez beyin dışsal uyaran bulamayınca nereye sıçrıyor? İşte bu da e, Strayer'in mükemmel bir e, keşfi. Beyin eğer dışsal bir sıçrayacağı uyaran bulamayınca ne yapıyor? İçsel uyaranlara gidiyor. Kitap okurken bir dalıyorsun. Altı sayfa okumuşsun, hiçbirini hatırlamıyorsun.
Düşüncelere dalmışsın yani.
Heh, iç uyaranlar.
Evet.
Beyin hayallere daldı. Tak, dikkat dağınıklığı. O yüzden öğretmenlerin çocuğu, hocam şey, Sayın Veli, işte çocuğunuz bizi dinliyor gibi ama dinlemiyor.
Dinlemiyor.
Çünkü iç uyarana sıçradı. Beyni sıçradı. Sakın sakın sesimi hatırlayın. Ne olur internetten bir şey okumamaya çalışın. Reklam böyle fırfırlı. Beyninizin sıçrayacağı bir ortamda bir şey okumayın.
Peki yoksa o.
Dikkati tutmak önemli yani orada.
Sabit.
Sabit kalması. Evet.
Kitap kitaptan okunur.
Peki internetteki bir makaleyi okuyacağız. Reklam yok.
O zaman olur. Sabit bir yazı.
Sabit bir yazı.
Fırfır, cır cır böyle dönüyor bir şeyler yok.
Tamam.
Anladım.
Anlaşıldı hocam.
Anlaşıldı. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok hocam.
Şahanesiniz.
Siz de şahanesiniz. Çok teşekkürler.
Eyvallah.
Sevgiler, selamlar.
Görüşmek üzere.